Merhaba sevgili YouTube. The Last Case of Benedict Fox'ta hepiniz hoş geldiniz. Bakalım nasıl bir oyunmuş kendisi. This is a work of fiction, any resemblance to actual persons living or dead. Yaşayan, ölen kime benziyorsa alakamız yoktur. Bu oyunda geçen her şey kurgudur diyor.
After the end of the Great War, it came to light that atrocities were being committed, not only on the battlefields, but also beyond them, in secret workrooms of the First Circle.
Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ne olmuş? Bir şey olmuş.
To try and stop the vile endeavor, Ordo Iridae came to being. Its purpose was to restrict unauthorized research, experimentation, and exploration of the void.
Ya şeytana tapanların oyunu mu bu?
Not all, however, are willing to be controlled.
Oo, bir anda. Tamam, satanist dövdüğümüz bir oyun galiba. Oo, hadi bakalım.
This is what I've been looking for.
He who seeks does not err.
Lovecraft'in evreni var millet. Bu oyun Lovecraft'in evreninde geçiyor. Onun bir takım...
Did you hear something?
Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şey oldu. Bu oyun karışık yorum almış. Ee, bu oyunu çok böyle beğenecekmişim gibi bir beklentim yok. Ama bakacağım. Evet. Tamam. Peki. Double tap A ya da... Tamam. Abi bu neymiş ya? Hepsini öğretti galiba. Tamam. Peki. Bir şey oldu. Tamam, bu gitti. Kim sıkıyor bana arkadan? Ha, şey sıkıyor. Adamın üstünden niye geçemiyorum ya? Gerçek hayatta yapabildiğim bir şeydi bu. Hayır şaka canım, o kadar da değil. Aa, arkamdan bir şey çıktı. When low on health. Su mu? Bir şey, bir şey işte. Bir dakika, ne diyor? When low on health. With miracle water. Ha, mucize su. Ha. Ha.
Aa gitti, bitti mi? Aa, mucize suyu bitti. Whenever the indicator is visible, press... Tamam. Okay. Tamam, bu double jump. Eyvallah eyvallah. Hop kaptı bir şey. İlginç.
Harry, I know where my father lives.
Babamın nerede yaşadığını biliyorum Harry.
Do you have anything for me?
Benim için bir şeyin var mı?
Not at the moment. I need to ask you to do me another favor.
Şimdilik yok. Bana bir iyilik daha yapmanı istiyorum.
Can you get me another amplificator? I damaged this one while trying to escape.
Uh, I'll see what I can do.
Bir amplifikatör daha bulabilir, bulabilir misin bana?
twenty-nine Kimberly Way, Boston.
Adresim de şu.
Meet me there.
Boston'a. Ne bu ghoul, ghoul mu kuyruk falan bilmiyorum. Karanlık güçlerimiz var gibi. Karanlık güçlerimiz var gibi. Ee, neredeyim ben? Ha, benim görünmez olmam normal mi? Yoksa oyunu mu kırdım? Allah Allah. Hello? Abi oyun mu kırıldı? Yani siz görüyorsunuz, ben göremiyorum, olabilir. Burada bir şey var, burada bir şey var. O kadar mı? Bir de burada bir şey var. Peki ne çıktı burada?
This must be the woman my father loves.
The embers of love are buried beneath the ash.
Hah bak kendine geldi şimdi.
Plot twist band. A month or two ago nobody heard about him. Soon there will be a few who have not. Buradan çıkabiliyoruz. Abi bir şey kulağıma fısıldıyor.
These runes look like the ancient writing of the old ones. This could be a fragment of what I'm seeking, the forgotten ritual.
Well, we're close.
Unutulmuş ritüel.
Don't let your fright hold you back now.
Yaklaştık.
Since I found the first piece, there must be more.
Ba- tamam, daha bunun birkaç parçası daha olmalı. Ha, bu da...
Locked.
Aha! Parasını niye alamıyorum ya? Kapıdan çıkıp gidebiliyorum. Gitmeyeceğim. Şimdi açabiliyor muyum seni? Peki bu anahtar neyi açıyor? Buradan yukarı çıkabiliriz. Tamam. Buradan da gidilebiliyor. Ya da bu... Ha, burası mı? Üst katı çıkalım mı bir? Piano. Diğer tarafa niye geçemiyorum? Ha şuradan şuradan. W A S D I J K L.
İyi de. Diğer notalar nerede ya? Bunun akoruna nasıl geçeceğim? Okey. Bu da böyle. Kesin kesin o piyanoda bir puzzle var ha. Notalarını bulup çalacağız. Lütfen olsun çünkü. Ne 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 ne. Sen bana nikah masası çalar mısın? Çalarım be. Hadi çıkıp gidelim buradan. Gidemeyelim mi? Bu ne? Pen. Panlattırmıyorsun. Tamam, burun de yok. Burun de yok. O zaman aşağı iniyorum şeyden. Şuradan aşağıya. Gidebildiğimiz bir tek burası var. Buradan bir şeyler bulmak zorundayım. Kan buldum.
I got a bad feeling about this.
I'm supposed to be the one with bad feelings.
Oo.
Pull yourself together, Benedict.
Benedict Cumberbatch. Aa, anahtarı burası için. Babasının cüzdanından bulduğumuz anahtarı burası için kullandık. Aa, piyanoda bu mu çalacak acaba?
So, I lost my father before I had a chance to know him.
I can sense your despair, Benedict.
Umutsuzluğunu sezebiliyorum Benedict.
The cadaver you call your father.
Baba dediğim bu kadavrayı, onun acısını ve korkusunu,
His sorrow and dread have not yet dwindled.
pardon, onun korku, acısı ve dehşeti hala dinmedi.
The shade is so dense and the madness so fierce that I can barely hold on.
No sign of a struggle anywhere around him. And yet, he defended himself desperately. But from whom? The trail of blood leads to this lock.
Neyden savunmuş kendini?
Hadi buyur.
Not all is lost yet. I can guide you through his memories, Benedict.
Babamızın anılarından mı? Babamın kalbini mi söküyorum? Abi babamdan tentacle çıktı. Nereme girdi lan o benim? Ben babamın içine mi girdim? Neredeyim şu an? Bir şey oldu. Vey, bu ne? Kaydık geldik. kırk ne? kırk bir şey var. Hadi bakalım. Hey hey hey, bu ne böyle? Bu ne böyle? Dokunma bana. Aa, kesin dursam dokunacaktı. New area. Oo, zıplaya zıplaya gelin çocuklar.
Vile, sickly mass of concentrated ink, formed into a human-like abomination, like a phlegm in the lung,
Kafasına mı sıktım onun? Ben low, low on health. Tamam.
to the mind.
Tamam, daha low değiliz. Aşağımda bir şey var ama oraya inemiyor muyum? Aa, bıçağım var. Hop buradan girdim. Hop bir de buradan. Aa, buradan çıkamıyor. Çıkamıyorsun. Oraya nereden gidebilirim? Double jump. Yeah, böyle. Tamam, okey okey okey. Biraz kontroller böyle, animasyonlar biraz böyle kasık. Kasılmış.
A notebook page describing the keys. It looks like the last one can be imbued with any number I want. I just have to find it.
Four keys should do for now. I'll use three of them to teach her the basics. Once uh, that's done, I'm... Ha, kime ne öğretiyoruz? Conundrum key. Conundrum machine to apply it to the to this key. I found almost all the keys. It is, tamam, bir anahtarlar var. Bulunması gereken neredeyse tamamını bulmuş babası.
Thank you Sigmund. Find all of the untarnished. Aha, tarnished diyor. Elden Ring? Tarnished one. Eh. Hey. Aa, peki double jump? Ha, sadece sen kime sıkıyorsun? Eee şey mi bitti? Abi niye silahım ateşlemiyor? Tutukluk yaptı herhalde. Olur arada. Abi ben bunu nasıl sıkacağım peki? dörtte sıfır ne? Ne dörtte sıfır? Hadi bakalım, hadi bakalım. Hop. Oyun bu kadar
It's all dust.
Oyun bu kadar zor olmasa mıydı acaba? Bu şey gibi bir şey mi? Oy! Ters tarafa doğru blokladım nedense. Ters tarafa banished. Bakalım nereden başlayacak. Tamam, oraya Limbo entrance mı? Limbo entrance olsun.
I recall dying, and yet I'm alive?
I pulled you from the void.
Öldüğümü hatırlıyorum ama hayatta mıyım ki?
Limbo banished you, Benedict.
O Araf'tan sürülmüşüz. Yok. Kontroller benden tam not alamadı bir türlü. Kontroller sıkıntı. Yani Little Nightmares oynamış. Ne bileyim Inside, Limbo, Little Nightmares bir iki. Bunlar ya da Gris. Mesela bunlarda kontroller akıyordu.
I can't make this jump now, not while the amplificator is damaged.
Bunda kontrol akmıyor.
Yes, without it you won't be able to use my abilities fully.
İlk izlenimim ve ilk rahatsız eden şey bu.
I can barely be of help to you.
E oğlum hani peri? Ha, daha zamanında yapacağım galiba. Okey, timing önemli. Tamam, alışırız. Açmadım mı bunu? Açmadım bunu. Yukarıdaki kırmızı şey health'imiz. Bayağı acımasız.
Bu ölmüyor.
Nec Hercules contra pluras.
Anlıyorum. Abi kendimden küçüğün üstünden atlayabiliyor olmam lazım. <laughs> Size çok yaşayın, iyi yaşayın. Splinters ne bulduk? Fragments of the Shattered Kitchen Table.
What is it?
This table used to bring the whole family together.
Parçalanmış bir mutfak masasının parçaları.
I can still smell the aroma of their favorite coffee, the taste of good wine, and of their laughter.
İyi bir şarabın tadını, onların favori kahvesinin aromasını koklayabiliyorum.
Benedict.
So, there was a time when the house was filled with joy.
Hmm, babamızın anılarındayız şu an. Peki. E, buradan çıkış yok mu? Buradan çıkış yok. Anlıyorum. So. Buradan üstüne atlaya atlaya. Okey. Şuradan. Burada bir şey var. Sıkmam lazım mı? Değil gibi. Şu şekil fullleyebiliyoruz.
Hmm, burada da bir şey var.
The turnkeys must perish for you to find your way home, Benedict.
Kolay mıydı? Sanki bir tık kolaydı. Hmm, buradan herhangi bir yere teleport. Teleport. Aa. Bir şeyler bir şeyler aldık.
This foul ink seems to adhere to everything.
Your father's ego has suffered more than we anticipated. It's afflicted, devoured by infection, riddled with gangrene, Benedict.
Aa! Burası da kesin öldürür bizi. Haklı çıktım. Haklı çıktım. İnebiliyor muyum? Hay! Bacakları aç, kapat. Aç bacakları, kapat bacakları. Tamam. Abi onu bana sıkma. Ben sana sıkıyor muyum he? Ben sana sıkıyorum. Ben niye senin üstüne atlayamıyorum? Ne kadar ilginç bir şey bu ya. Bunun ne kadar kombatını yapamamışlar. İnsanların neden beğenemediğini anlamaya başladım gibi. Ben biraz daha deneyeceğim. Biraz daha deneyeceğim, biraz daha deneyeceğim. Bu ne? Olmaz olsun öyle kapı. Olmaz olsun öyle kapı. Başka da bir şey demiyorum. Gel buraya şerefsiz. Gel buraya gel. Sıkıştırdım bittin. Ha koçum ha. Aa atladım. Atlanabiliyorum. Atlanabiliyormuş. Ama belli bir şeyle atlaman gerekiyor. İvme ve bedroom mu? Yatak odası mı? Burası yatak odası mı?
An embarrassing
Abi babamın yatak odasında bir kadın var.
analyzed over and over.
Ne yapacağız bu kadınla?
Painful, itching, uncomfortable.
Babam yatakta oturmuş.
Even for me.
Üzgün. Kadın da gidiyor. Ne oldu, olmadı mı? Aa, geri geldi. Kadın geri geldi. Şşt. Kadın geri geldi. Kadın geri gidiyor. Babam son bir kez kadının götüne bakıyor gibi. Evet. Öyle gibi gördüm. Aa, hazır gidiyor son bir kez daha. Annem mi lan o? Annem değil o. Annemiz mi ki? Yoksa babamızın sevgilisi mi var? Aha düştü. Ah, düştüm koçum. Ne oldu? Bir anda taktik. Aa, ne oldu bir anda taktik? Açtım kapıyı. Açamamışım. Sana mı? Sana buradan yapamam. Şşş. Neredesin? Aşağıda göremiyorum. Ne yapıyorsun? Heh koçum he. Gel buraya gel. Vur vur. Bitti bu. Bitti hocam. Açılmıyor. Bir tane daha var aşağıda. Şuradan atlayabiliyor muyum? Hayır. Şuradan. Belki buradan. Bu ne lan böyle? Aa, burada bir şey var. Kalp gibi kalp mi atıyor? Hayır. Aa, bu dikenler bana batacak mı? Yoksa şuradan kırıp gire... Sıkabiliyor muyum? Yoksa buna. Boşa gitti. Tuh senin. Boşa gitti ya. Burada kapalı. Kapı duvar. Gel buraya gel. Gel buraya. Gel buraya. Senin belini kırarım. Tamam, şimdi oradaki yarığa gidip içeri girebiliriz. Bu ne, buradan nereden geçiyorum? Ay, az daha ölüyordum. Hiç gerek yok. Ah be baba. Olmadı. Lan. Abim demin atladığım yerden. Atlayamadım. Emi. Olmadı. Abana bana hop. Da bak. Şimdi oldu. Şimdi buradan böyle buradan da olacak. Hey! Atlarken ses çıkarmamı bekliyor ki. Şunu koydum. Okey okey oradayız. Oğlum böyle böyle oyun bitireceğim galiba. Buradan nereye? Buradan hiçbir yere değil. Buradan bak, burada bir şey var, burada bir şey var. Ben ama ben orada değilim. Ben neredeyim? Ha, neredeyim ben? Burada mıyım? Burada mıyım?
Ee, bu da tıklanacak bir şey değil. Ha, okey okey şimdi oldu. Oraya gidiş olabiliyor. Buraya gidiş olabiliyor. Bura, burada olabiliyor. Ben buradayım. Aa, buranın şurasında şey varmış. Bir de öbür şurasında. Bir de burasında. Ama burayı gördüm. Burasını kıramıyorum. Belki sonra kırılıyordur. Belki de buradan eve geri geri dönmem gerekiyordur. Mesela şöyle. Ha böyle. Eko bilmiyorum. Bilmiyorum neden. You can use map.
Is this? Hmm. He should be here soon, but I can't wait.
Anladım. Böyle bir oyun. Yani kombatı bana biraz... Kombatı da bana tuhaf geldi. Ee, şey de bana tuhaf geldi. Kontrolleri de bana tuhaf geldi. Ben bu oyunu size arkadaşlar tavsiye etmiyorum. İnceledik, gördük. İlk izlenimleri, ben bu tarz oyunları severim ama yak. Bu değil. Bu değil. Başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.